Merhaba gençler. Bu dersimizde Orijinal Akademi'nin 10. sınıflar için hazırlamış olduğu yazılıya hazırlık sorularından pembe olan versiyonu çözüyoruz. Sanırım zor versiyon olarak geçiyor. Hemen ilk soruyla dersimize başlayalım. Umarım faydalı bir ders olur. Px ve Qx polinomlarını vermiş. Px artı 1, Qx artı 2 eşitliği sağlandığına göre A eksi B artı C değeri kaçtır diyor. Yani gördüğünüz üzere bir polinom eşitliği sorusu. O zaman Px artı 1'i oluşturalım arkadaşlar. Yani x gördüğümüz yerlere Px polinomunda x artı 1 yazacağız. X artı 1'in karesi artı b çarpı x artı 1 artı c. Bunu düzenleyelim. A çarpı x kare artı 2x artı 1 artı bx artı b artı c. Evet, ax kare artı 2ax artı a artı bx artı b artı c. İfademizi düzenleyelim. X kareli tek bir terimim var. X'li terimlerimi x parantezine alarak yazayım. 2a artı b. Sonra da kalan sabit terimlerimizi ekleyelim. Evet, px artı 1 buymuş arkadaşlar. Bu dursun. Şimdi qx polinomunda da qx artı 2 polinomunu oluşturalım. X gördüğümüz yerlere x artı 2 yazalım. Evet arkadaşlar, ne olacak? X eksi 1'de şurada x artı 2 koyduğumuzda ne olur? X artı 1 olur orası. Burada koyarsak x artı 4 olur. Artı burada koyarsak x olacak. Burada koyduğumuzda da x eksi 1 olacak. Bunu da düzenleyelim. Bu ifadeyi düzenliyorum. X kare artı x artı 4x artı 5x yapıyor. Artı 4 artı x kare eksi x. Bunu da düzenleyelim. 2 tane x karemiz var. 5x eksi x'ten artı 4x'imiz var. Artı 4'ümüz var. Şimdi arkadaşlar şurada kullanalım. Px artı 1 ax kare artı x parantezinde 2a artı b idi. Artı a artı b artı c vardı elimizde. Ne eşitti bu? Qx artı 2'ye, yani 2x kare artı 4x artı 4'e eşitti. Şimdi neydi? Polinom eşitliğinde aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olurdu. Yani burada x karenin katsayısı a, burada 2. Demek ki a'mız kesinlikle 2. X'li terimlerin katsayıları burada 2a artı b, burada 4. A'ya da 2 vererek yazarsak 2 kere 2 4 artı b eşittir 4 olacağından buradan b'yi ne bulacağız? 0 bulacağız.
Sabit terimimiz de A artı B artı C idi. A ve B'yi yerine koyarsak 2 artı 0 artı C'den 2 artı C olacak burası. Karşı tarafın sabit terimi 4. Buradan da C'yi çektiğimizde ne bulacağız? 2 bulacağız. Bizden ne istenmişti? A eksi B artı C. A 2 idi, B 0'dı, C de 2 idi. Demek ki bu aradığımız toplam 4 yapacak arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geçelim. Px en büyük dereceli terimin katsayısı 1 olan 4. dereceden bir polinomdur demiş. Px kare ifadesinde x'in kuvvetleri 4'ün katıdır demiş. P1 P0 eşittir 3 olduğuna göre P2 kaçtır? Demek ki o zaman bizim öncelikle Px'i oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi en büyük dereceli terimin katsayısı 1 olduğuna göre ve 4. dereceden olduğuna göre x üzeri 4 var bu ifadede. Bir de şu ifadeye dikkat edelim. X yerlerine x kare koyduğumuzda x'in kuvvetleri 4'ün katı oluyormuş. O halde x küplü ya da x'li terim bulunmamalı. Değil mi arkadaşlar? X üzeri 4 artı ne diyelim? Bx kare artı c gibi bir şey olmalı. Tek dereceli terim olmaması lazım. Tek dereceli terim olursa x kare koyduğumuzda 4'ün katı olmayacaktır. O yüzden. Peki P1, P0 3 demek arkadaşlar, x yerine 0 koyduğumuzda aslında şu c'nin ne olmuş olduğunu görüyoruz. 0 artı 0 artı c 3 yapacağından c aslında 3'müş. Peki P1 de 3'müş. P1 x yerine 1 yazalım. 1 artı b artı 3 eşittir 3 olacakmış. P1 de 3'tü çünkü. 4 karşı attık. B'yi de ne bulduk? Eksi 1 bulduk. O halde Px'imiz neymiş arkadaşlar? X üzeri 4, B'yi eksi 1 bulmuştuk. Eksi x kare, C'yi de 3 bulmuştuk. Bizden istenen neydi? P2 idi. X yerlerine 2 yazarsak sorumuzu çözmüş olacağız. Evet, nedir? 16 eksi 4 artı 3'ten sorumuzun cevabı 15 olarak bulunur arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Evet, bir ilçede x tane mahalle, her mahallede ilçedeki mahalle sayısı kadar sokak vardır. O halde x mahalle varsa ve her mahallede de ilçedeki mahalle sayısı kadar sokak varsa x çarpı x, yani x kare tane sokak vardır. Değil mi?
Ne diyor devamında? Her sokakta ise ilçedeki sokak sayısının iki fazlası kadar insan yaşamaktadır. Şimdi ilçede x kare tane sokak varsa demek ki her sokakta x kare artı 2 tane kişi yaşıyormuş. Bu bir sokakta x kare tane sokağımız var. Bu çarpımı yaptığımızda ilçedeki insan sayısını buluruz. Yani x üzeri 4 artı 2x kare kişi yaşıyor bu ilçede. Ne demiş? <clears throat> Bu ilçede yaşayan insanların tamamı her biri x kare eksi x kişi kapasiteli otobüslere tam dolu olacak şekilde bindirilmek istenirse en az kaç kişiye daha ihtiyaç vardır diyor. Yani buraya bir daha kelimesi konmalı. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. 20 kişilik otobüsler var. Elinizde 43 kişi var. Kaç kişi daha olursa bu otobüsler tam dolar dediğinde ne yaparsınız? 43'ü bir otobüsteki kapasiteye bölersek 40 deriz. Kalan ne olur? 3. Otobüs 20 kişilikti. 20'den 3 çıkarırsak aslında 17 kişi daha olsa 3 otobüs tam dolacak değil mi? Bu soruda da mantığımız o olacak. Elimizdeki insan sayısı x üzeri 4 artı 2x kare. Bir otobüsün aldığı kişi sayısı x kare eksi x. Bu polinom bölmesini yapıyoruz. X kareyi ne ile çarparsam buradaki en büyük dereceli terimi elde ederim diye düşünüyoruz. X kare ile değil mi? X üzeri 4 eksi x küp. Çıkardığımız zaman x üzeri 4'ler birbirini götürecek. Eksi eksi x küpten x küp olacak. 2x kare aynen inecek. X küp x karenin derecesinden büyük olduğu için bölme işlemine devam ediyoruz. En büyük dereceli terim x küp. X küp elde edebilmek için buraya artı x ile çarpmalıyım. X küp eksi x kare oluşacak. Yine çıkarma işlemi yaptığımda x küpler birbirini götürecek. Eksi eksi x kareden 3x kare kalacak. Hala bakın kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olmadı. O yüzden bölmeye devam ediyoruz. Yine 3x kareyi elde edebilmem için 3 ile burayı çarparsam bu iş olur. 3x kare eksi 3x. Çıkardığım zaman 3x kareler birbirini götürecek. Eksi eksi 3x'ten artı 3x kalacak. Bakın 3x kişi kalmış. Aynı şuradaki 3 gibi. Kaç kişi daha olması lazım? Kapasiteden, yani bir otobüsün aldığı kişi sayısından kalanı çıkarırsak kaç kişiye ihtiyaç olduğunu buluruz. Yani x kare eksi x'ten bundan 3x'i çıkarırsak bu kadar daha kişi olsaydı son otobüste tam dolardı. Yani x kare eksi 4x kişiye daha ihtiyaç var arkadaşlar. Dördüncü soruya geçiyoruz.
Evet. X küp kök 2 eksi 5 olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda yani ifadeyi olabildiğince kolaylaştırmamız lazım. Buradaki x artı 2'leri görüyoruz. Hepsinde var. O halde ben de burada x artı 2 oluşturayım. Her tarafı 2 eklersem x artı 2 eşittir küp kök 2 eksi 3 olur. Bir de daha da bir kolaylık olsun olayı görmem için x artı 2'ye de mesela ne diyeyim? Y diyeyim. Şimdi buna göre bu ifadeyi düzenleyeyim. Yani x artı 2'nin küpü yerine y küp diyeyim. Artı 9 yerine de şöyle 3 çarpı 3 yazayım. Y artı 2'nin karesi olsun. 27 yerine de 3 çarpı 9 çarpı x artı 2 yerine y yazıyorum yine. Artı 25 yerine de 27 yazıyorum arkadaşlar. Eksi 2. Niye böyle yaptınız hocam? Burada bir iki terimlinin küpünü aldığımızda 1, 3, 3, 1 katsayılarının geleceğini binom açılımından öğrenmiş olmanız gerekiyor. Oradaki 1 bakın 3, 3, 1 çarpı 27. Evet. Buradaki 3'ten de ikinci terimimizin 3 olduğunu anlayabiliyoruz. Yani sözün özü şurası ne oldu? Y artı 3'ün parantez küpü oldu. Bir de eksi 2'miz var. Şimdi biz y yerine ne yazabiliyoruz? Bakın bu y idi. Y yerine küp kök 2 eksi 3 yazabiliyoruz. Yazalım. Küp kök 3 özür küp kök 2 eksi 3 yazdım. Artı 3'ü de ekledim. Bunun küpü eksi 2. Bakın eksi 3 artı 3 birbirini götürdü. Küp kök 2'nin küpü ne olacaktır? 2 olacaktır. Bir de eksi 2'miz var. Aradığımız cevap 0 olacaktır. Beşinci sorumuz. Bir px polinomu, px bir polinom olmak üzere demiş. 2p küp x polinomunun baş katsayısı 128. P3x polinomunun baş katsayısı 108'dir. Buna göre derece px kaçtır demiş. Px a çarpı x üzeri m olsun. Bizden istenen ne? Derece px yani m. M nedir? Biz bunu bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi 2p küp x ne olur? 2 çarpı a çarpı x üzeri m'nin kübü olur değil mi? Düzenlersem 2 çarpı a'nın kübü çarpı x üzeri 3m olur. Bunun katsayısı 128 ise x üzeri 3m'nin katsayısından bahsettiği için bunu yazmama gerek yok. Değil mi? Katsayı burası çünkü. Bu 128'miş. 2a küp 128 ise a küp 64 değil mi?
A da 4 olarak bulunur. Bu cebimizde dursun. Şimdi bu veriyi kullanalım. P3x demiş. Yani x yerine 3x yazacağız. P3x ne olur? A çarpı 3x'in m'inci kuvveti olur. Açarsam a çarpı 3 üzeri m çarpı x üzeri m olur. Şimdi bu yine dursun. Çünkü katsayı dediğimiz budur değil mi? X'in önündeki ifade. Bu da 108'miş. A'nın 4 olduğunu bulmuştum. 4 çarpı 3 üzeri m eşittir 108. Her tarafı 4 ile sadeleştirirsem 108 bölü 4 27 yapacaktır. O zaman m ne olduğunu buluruz. 3 olduğunu buluruz. Biz de derece Px'te m'yi arıyorduk. Cevabımız 3 olmalı. Evet, 6. soruyla devam edeceğiz. Evet. X eksi 4 bölü kök x 17 olduğuna göre x eksi 4 kök x ifadesinin değeri kaçtır denilmiş. Evet arkadaşlar, bunlar birer kalıp sorular. Bu soruları da nasıl davranacağımızı soruları çözdükçe öğreneceğiz inşallah. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. X eksi 4 bölü kök x. Şimdi burada 4 karesi 16 falan ya. Burayı 16 artı 1 yazacaksınız. Yani aslında hiçbir şey yapmadınız. 17'yi 16 artı 1 yazdınız. Ne yapacağız peki? 16'yı sol tarafa alacağız. X eksi 16 olacak. Eksi 4 bölü kök x'i de sağ tarafa alacağız. Artı 4 bölü kök x olacak. Bakın soru kendinden gelecek şimdi. Bu ifadenin sol tarafını iki kare farkı olarak açalım. Kök x eksi 4 kök x artı 4 olacaktır. Burada da payda eşitlerseniz kök x çarpı 1. Evet, kök x artı 4 bölü kök x olur değil mi arkadaşlar? Şimdi sadeleştirme nimetinden faydalanırsak bakın çarpma burası kök x eksi 4, pardon arkadaşlar, kök x artı 4 ile buradaki kök x artı 4 birbirini götürecektir ve burada 1 kalacaktır. Şimdi elimizde ne kaldı? Kök x eksi 4 eşittir 1 bölü kök x kaldı. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız kök x çarpı kök x x yapacak. Kök x çarpı eksi 4 eksi 4 kök x olacak. Karşı tarafta da 1 kalacak. Bizim de aradığımız ifade x eksi 4 kök x'ti. Demek ki cevabımız 1 olacak arkadaşlar. 7. sorumuz.
Uzun kenarı x kare artı 5x eksi k birim olan dikdörtgen görüyoruz. Evet. Uzun kenarlarından birine bir tanesinin alanı x kare eksi 6x artı 9 birim kare olan kırmızı renkli kareler dikdörtgen ile köşeleri çakışacak şekilde yerleştiriliyor diyor. Demek ki şu kırmızı karelerimizin alanı neymiş? Şu arkadaşlar x eksi 3'ün parantez karesi değil mi? Evet. Yani bunların alanı x eksi 3'ün parantez karesi ise kenarları ve kare olduğuna göre ne olacaktır? Kenarları x eksi 3'e x eksi 3 olacaktır. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekmez mi? Burada kaç tane kare olduğunu bilmiyoruz. Diyelim ki n tane kare olsun. N tane kare olsun. Bu karelerin her birinin kenarı x eksi 3. Yani demek ki n çarpı x eksi 3 eşittir. Ne olmalı? Buraya eşit olmalı. Bütün uzun dikdörtgen uzun kenarına eşit olmalı. X kare artı 5x eksi k. Evet. Şimdi burada bize sorulan k olduğuna göre x'e 3 vermemiz yeterli olacaktır. X'e bakın 3 verdiğinizde ne oluyor? N falan ortadan kalkıyor. Çünkü sıfırlatmış oluyoruz. N çarpı 0 9 artı 5 çarpı 3 eksi k'dan 0 eşittir. 5 kere 3 15 24 eksi k. K eşittir 24 bulunur arkadaşlar. Evet. 8. sorumuza bakalım. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere 2ax kare eksi 5bx artı 8b eşittir 0 denklemin kökleri a ve b'dir. Buna göre a artı b toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar kök katsayı ilişkisini biliyoruz. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a idi değil mi? Şurada hatırlatalım mı? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere. X1 artı x2 neydi? X'in katsayısının eksilisi bölü x karenin katsayısıydı. Kökler çarpımı neydi? Sabit terim yani c bölü x karenin katsayısıydı. Şimdi bunları kullanalım. Köklerimiz x1 ve x2 değil de a ve b'ymiş. O zaman a artı b ne olmalı? X'in katsayısının eksilisi, yani eksi b bölü a'yı uyguluyorum. 5b bölü x karenin katsayısı yani 2a olacak. Peki kökler çarpımına geçelim. Yani x1 çarpı x2 değil de a çarpı b diyeceğiz bizim soru için. Neydi o da? Sabit terimin x karenin katsayısına oranıydı. Sabit terimim 8b, x karenin katsayısı 2a idi. Şimdi bu ifadede bakın sadeleşme var. Şu b ile bu b birbirini götürür. İçler dışlar yaparsak 2a kare 8 olur. A kare 4 gelir.
A ve B pozitif dediğine göre A kare 4 ise A 2 olur. Eksi 2 alınmaz. Pozitif dedi çünkü. A 2'ymiş. Gidelim burada yerine koyalım. 2 artı B 5B bölü 2 koyduk mu 4. İçler dışlar yapalım. 8 artı 4B eşittir 5B olacak. 4B'yi sağ tarafa aldık. B kaldı burası. B'de ne bulmuş olduk? 8. Bizden A artı B isteniyordu. A'yı 2 bulduk. B'yi de 8 bulduk. Aradığımız cevap 10 olacaktır. Evet. 9. soruyla devam edelim. Şekilde uzunluğu verilen tahta çubuk x artı 2 santimetrelik eş parçalara ayrılacaktır. Marangoz her bir kesim için 2 TL almaktadır. Parçalara ayırma işlemi bittiğinde marangoza 46 TL ödediğine göre x kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Tersten gidelim. 46 bölü 2, yani 46 lira ücret ödediğine göre ve her kesim için 2 lira ödediğine göre kaç kesim yapılmış ona bakalım. 46 bölü 2 ne olacaktır? 23 olacaktır. 23 kesim yapılmış. Şimdi bu kesim sorularında dikkat edin. Bir parça var elimde. Atıyorum 3 metre uzunluğunda. 1 metrelik parçalar halinde kesim yapacağım. Kaç kesim yapmam gerekir? Bakın 1, 2 değil mi? Buraların birer metre olduğunu düşünürseniz. Bakın 3 parça için 2 kesim. 4 parça olsaydı bakın şöyle 1, 2, 3 kesim. Yani kesim sayısı her zaman eşit parçaların adedinden 1 eksik oluyor. Şu anda 23 kesim yaptıysam aslında eşit parça kaç tane olmalı? Bir fazlası kadar olmalı. Yani 24 parça olmalı. Her parçanın uzunluğu x artı 2 olduğuna göre ben 24 ile parçaların her birinin uzunluğunu çarptığımda bu tahta parçasının, çubuğun boyunu bulurum. Yani x küp artı 5x artı 18 eşit olması gerekir. Yapalım işlemlerimizi. 24x artı 48 x küp artı 5x artı 18. Hepsini sol tarafa, pardon sağ tarafa atalım. Burası 0 kalsın. X küp eksi 19x eksi 30 olur. Şimdi buradan x'i bulacağız. Tabii x küplü olduğu zaman x kareli 3 terimin çarpanlarına ayırması kadar kolay olmuyor. Peki ne yapıyoruz? Onun bir taktiği var mı? Arkadaşlar bir taktiği var. Şuradaki sabit terimin çarpanlarını, asal çarpanlarına bakıyoruz. Nedir? 1, 2, 3, 5, 6'dır. Daha da yazabilirim aslında değil mi? 10. Ama asal demiştik, özür dilerim. Buradan 5'i denersek mesela çıkacak gibi duruyor. Bir deneyelim. 0 eşittir 5'in kübü eksi 19 çarpı 5 eksi 30.
Burayı da 0 bulursak demek ki kökümüz 5 olacak. 125 eksi 19 çarpı 5 95 eksi 30. Evet, 125 eksi 125'ten o tarafta 0 çıktı. Demek ki benim x'imin değeri 5'miş arkadaşlar. Farklı bir çözüm de yapılabilir. Aklıma bu geldi arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey olursa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, son sorumuza bakalım. Gx, x kare eksi 5x artı 1, fx de x kare artı x artı 3 fonksiyonları verilmiş. Gx 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre demiş. Fx1 artı fx2 artı fg x1 nedir diye sormuş. Şimdi fx1 bulalım önce. Fx1 ne olacak? X1'in karesi artı x1 artı 3 olacak. Peki fx2 ne olacak? X2'nin karesi artı x2 artı 3 olacak. Önce bunları bir toplayalım. X1 kare artı x2'nin karesi x1 artı x2 artı 6. Şimdi x1'in karesi artı x2'nin karesi x1 artı x2'nin karesinden iki tane x1 çarpı x2 eksik olarak yazılabilir değil mi? Evet. Artı x1 artı x2 artı 6. Şimdi x1 artı x2 kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Gx'ten bakacağız buraya. X1 artı x2 buradan isterseniz baştan yazsak iyiymiş. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan 5. X1 çarpı x2 ne? C bölü a'dan 1. Bunları yerlerine yazalım. 5'in karesi 25 eksi x1 çarpı x2 yerine 1 artı 5 artı 6. Ne yaptı arkadaşlar? 23, 11 daha 34. Şu anda şu ikisinin toplamını buldum. Sırada bu var. F, G, x1 diyor. Şimdi x1 g'nin kökü ise arkadaşlar gx1 ne olacaktır? 0 olacaktır değil mi? Fonksiyonun kökü sıfırlarıdır aynı zamanda. Yani buranın sonucu 0 olacaktır. Yani bize f0'ı sorar hale geldi soru. F0 burada x yerlerine 0 yazdığımızda ne olacaktır? 3 olacaktır. Demek ki bu da 3'müş. Fx1 artı fx2 34'tü. Fog x1'de 3 bulunmuştu. Demek ki bu toplamın sonucu 37 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu yazılı çözümümüz bu kadar. Yorumlarınızı aşağıda belirtirseniz sevinirim. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.